Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu an sizlerle birlikte Hayday'de nasıl puan kasılır, nasıl çiftliğinizi daha da çabuk büyütürsünüz, bunu göstereceğim, bunu anlatacağım. Öncelikle ağılınız birazcık yüksek olsun. Bunu taşıyabildiğiniz en üst düzeye kadar çıkarmanızı tavsiye ederim. Benim ağılım 950 büyüklüğünde. Daha da arttırmak istiyorum, biriktiriyorum. Ambara çok fazla ihtiyacım olmuyor. Hemen her şeyi al sat yapıyorum ama tabii ki bunu da yapmanız, büyütmeniz sizin için daha iyi olacak ama ağıl kesinlikle daha önemli. Arkadaşlar, burada yapmanız gereken en az olanları üretmek. Sıfır ürününüz olmasın arkadaşlar. Mesela ben ağılıma gireyim. Benim sıfır ürünüm şu an çok az. Yani bakın, bunlar da üretiliyordur muhtemelen. Bunun dışında diğerleri üretiliyor. Bunların olması sizin için şöyle bir avantaj sağlayacak. Kesinlikle kamyon görevleri. Kamyon görevlerinizde çok çok işinize yarayıp size çok fazla puan getirir. Öncelikle burada gösterdiğim gibi her şeyden en az birer tane bulundurmaya çalışıyorum. Hatta yani en az üçer tane bulundurmaya çalışıyorum. Diğerleri artıyor. Az olanları da hemen üretiyorum. Burada kesinlikle en pahalı, en uzun süreli olanları yapmanız. Bu keklerin satışı da kolay bulunabilir ama mesela çilekli kek çok az bulunuyor. Cheesecake en az bulunanı. Kremalı pastayı yine ben gazetede çok fazla görebiliyorum. Fırınım var. Fırın kesinlikle çok zorluyor. Pizzalardan ve şu patates ekmeğinden bulundurmaya çalışıyorum ama gerçekten çok çok fazlaya ihtiyaç duyuluyor. Benim yaptığım en şeylerden biri kesinlikle bu üretim makinalarının yerlerini büyütmek, çoğaltmak. Bu daha iyi oluyor. Hani mesela sürekli gece sürekli giremiyorsunuz. En uzun süreli ürünleri koysanız da bazen bitiyor ve boş kalıyor makine. Makinenin boş kalmasını hiç istemiyorum. Mesela burada bu makineler tabii ki birazcık yani o kadar yere ihtiyaç duymayabiliyor. Dondurma makinesi de öyle. Dondurmayı da ben kolay üretebiliyorum. Bakın farkındaysanız burada hepsinden üçer tane yapmaya çalışmışım. Bu bir tek fazla. Meyve suyu makinesi en az 6 tane yeterli olabiliyor.
Burada patlamış mısır makinem var. Bakın burada hemen ballı mısırımın azaldığını görüp 2 tane koyuyorum. Burada dokumam var. 15 tane pamuklu kumaşım var. Çünkü pamuklu kumaş bu makinede çok çok gerekli olabiliyor. Şimdi bunlardan birer tane daha üreteyim. Elimdeki pamuklu kumaşı imalat edeyim. Burada da o zaman şu an bana kar getirecek şeyleri yapmam lazım. En uzun süreli olan bu mavi kazak ama 8 tane mavi kazağım var. O yüzden kırmızı atkı üretmek benim için en doğru olanı. Bir tane de mavi yün bere atıyorum. Şimdi burada benim bir tane çiçekçi dükkanım var. Bu da çok kolay bulunan bir buket. Hani çok satılıyor. Bundan çok temin edebiliyorsunuz. Ama şekerci makinesinde, şeker makinemde böyle elma ve bonbon şekerler çok fazla bulunmuyor. Hadi bunlardan da birer tane üretelim. Öncelikle burada madenlerim var. Dökümcüm, yani madenim burada. Dökümcü dükkanlarım ve kuyumcu dükkanım var. Burada sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Çünkü bunlar size her yerde şey yapabiliyor. Bunları üretmek mesela o kadar yararlı şeyler ki. Yani bunu tekli sattığınız zaman da gayet iyi para kazanabiliyorsunuz. Kamyonda da sattığınızda çok iyi para kazanabiliyorsunuz. Mesela ben sadece 3 tane gümüş kalıbım var. Bunu vermek istemiyorum. Geliyorum en çoğuna bakıyorum. Burada hepsinden var ve bunu gönderiyorum. Farkındaysanız ürünlerimin de azalmasına neden oluyor. O yüzden depomda sürekli en az 3 tane bulundurmak benim tercihim. Şu an bunlar çok az puan veriyor. Bu görevleri silmek istiyorum. En yüksek olan puanı sizde verdik. Ama bakalım mesela bunu veririm. 700 puanlık. Yani bunlar gayet uygun ürünler. Bunu da vermeye razıyım. Bunu da verebilirim. 1000 liralık. Mesela hepsinden fazlasıyla var. Bu da 1000 liraya verilir yani 1000 yıldıza. Şimdi size ne kadar bana gelir sağladığını göstereceğim. Bakın 59 binim var şu an. 59 bin yıldız daha alırsam 54 seviyeye ulaşabiliyorum. Mesela bakın bir tane çilek reçelim var ve ben bu çilek reçelimi stoklamadan kamyon görevini yapmayı tercih etmiyorum. O yüzden ben bunu siliyorum. Buraya bakıyorum. Gayet bibere göre fazla bile vermiş. Yani bir biberi satsan zaten 10 biber 360 TL oyunda. O yüzden bunu vermek daha mantıklı.
Şimdi 3 tane demir kalıp istemiş ama demir kalıbım yok. Yanlışlıkla kamyonu şey yaptık. 59.000'de. Şu an bakın 57.000. 2000 kazandınız. Bunu sürekli yaptığınızı düşünün. Bir de ben şu an küçük puanlılarla uğraşıyorum. Ben bu demir kalıbı da vermeyi tercih etmiyorum. O yüzden onu da sildim. Buraya bakıyorum. Latte, esmer şeker ve patates verebilirim. Ha bakın dondurmam bir tık azalacak ama hiç sorun değil. 980 yıldız ve 1200 TL veriyor. 1200 TL de gayet yeterli. Esmer şekerlerimi asla tek başına. Bakın hem mandıra ürünlerini hem de bu ürettiğiniz şeker fabrikasında ürettiğiniz esmer ve beyaz şekerleri asla tekli tekine satmayın. Satmanızı asla önermiyorum. Yardım yapmanızı asla önermiyorum. Çünkü bunlar stoğunuzda hep bulunması gereken şeyler. Neden diye soracak olursanız. Bakın hem uşak tarafından peynir, tereyağı, krema gibi üretmeye çalışıyorum. İleride çok çok daha makineniz olduğu zaman mesela biraz önce kafe latte sattım ve tekrardan çok çabuk üretilen bir ürün. O yüzden hemen tekrardan 2 tane koydum ve esmer şekerim 2 tane azaldı. Sonra size gelecek olursam mesela bakın burada her ürün için tereyağı veya krema gerekli oluyor arkadaşlar. Yani bunları sürekli bulundurmazsanız bu sefer bu ürünleri üretemeyeceksiniz ve sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden o ürünler daima deponuzda kalmalı. Sürekli üretim yapmak zorundasınız. Bu makineniz sürekli çalışmak zorunda. Çünkü şeker fabrikası çalışmazsa siz çok zorlanırsınız ve şeker arayıp durursunuz. Dondurma üreteceğim mesela. Bakın krema gerekiyor. Hani kremam olmasa dondurma üretemeyeceğim. Dondurma üretemezsem kamyon siparişini yapıp para kazanamam. Şekerlerim için şu şeker kamışlarını da biçiyorum. Ve tekrardan kamyon siparişlerine devam edelim. Burada gayet uygun şeyleri 360 yıldıza ve 480 TL'ye vermiş, kabul ediyorum ve kamyonu yolluyorum. Burada bir pastaya 343 lira vermiş. Bu pasta şu an vermek istemiyorum. Bu pastayı toplu siparişte daha fazlaya verebiliyorlar. Bu da aynı şekilde, bunu da vermeyeceğim. Şimdi iki tane beyaz şekerime mal oluyor. Benim beyaz şekerlerim yarım saatte bir üretiliyor. Ve ben de 200 yıldız için bu esmer şekeri vermek istemiyorum arkadaşlar. Siz de vermemelisiniz. Çünkü dediğim gibi beyaz şeker, esmer şeker, krema, peynir, tereyağı, yani size o kadar çok lazım olan şeyler ki gerçekten Ucuz şeylere vermeyin. O yüzden bunu da siliyorum. Peynirli turta. Neyse ki bunlardan 4'er tane var. Yani vermeye pek gönüllü olmasam da yani şunları 30 dakika beklemek yerine belki bundan sonra bana yüksek bir yıldızlı bir şey verir diye düşünüyorum ki tahmin ettiğim gibi oldu. Kuşkonmazlı kişim bir tane kalmış ama sorun değil, üretiliyor. Yani üretirim. Bakın iki tane üretime beklemede. Üçüncüsünü de koyayım ki hatta. Bu arada benim kuşlarım var. Umarım arkadan sesleri sizi çok rahatsız etmez. Pizzalar gayet çabuk üretilen bir şeyler. Sadece vişne reçeli biraz zor ama hiç sıkıntı değil. 600 yıldız, 700 yani 800'e yakında para verecek. Kabul ediyorum. Tereyağı 3 tane istiyor. Az bir miktar ama tereyağı verme taraftarı asla değilim arkadaşlar. Ve son olarak bunların ikisi de çokça bulunan ve çok çabuk, yani çok kolay malzemelerden üretilebilen şeyler olduğu için bunları da vermekte bir sakınca görmüyorum. Gittiği yere kadar bu son sipariş şeyini ilerletelim. Espresso 5 dakikada üretilen bir şey. O yüzden bunu da hemen veriyorum. Son olarak bakıyorum. Istakoz şiş 4 tane. Kafe moka da çok çabuk üretildiği için bunu da vermekte bir sakınca görmüyorum. Ve şu an son olarak böğürtlen reçeli bulunmadığından dolayı bu siparişim böyle kalıyor. O yüzden bunu da silmek zorundayım. Şimdi yaklaşık bir 10-15 tane kamyon yapmışız gibi diye düşünüyorum ve 15 kamyon sonucunda ne kadar yıldızım arttı. 59.000 gerekiyordu. Şu an 51.000 gerekiyor. Yani 8.000 yıldız yaptım. Bir de ben gerçekten çok çok düşük puanlarla yaptım. Hani bazen puanlarımı çok çok daha arttırabilirim. Puanlarım her biri 1000 olsa 15.000 yıldız getirmiş oluyor bana. Hani size de gerçekten tavsiye ediyorum. Kamyon en önemli şey. Ben gemi yapmayı bıraktım. Gemi gerçekten çok gereksiz. Hani asla hak etmiyor. Kasaba da çok gerekli bu arada. Yani çok gerekli değil de yapılınca size gerçekten iyi şeyler verebilecek kapasiteye sahip. Yani şu anlık başka yapılacak bir şeyimiz var gibi görünmüyor. Yine de size video atmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.